Havaların giderek ısınmaya başladığı bu günlerde uzmanlar da sıcak havalara karşı uyarıda bulunuyor. İnsanlar sıcak havalarda su tüketiminin nasıl olması gerektiğini merak ediyor. Peki yaz aylarında su tüketimi nasıl olmalı? Yazın ne kadar su içmeliyiz? Konu hakkında bilgilendirmelerde bulunan diyetisyen Halime Demirciler, yazın ne kadar su tüketilmesi gerektiğini anlattı.
Ee, sıcak havalarda özellikle de çocuklarda çok şekerli içecekler tükettiğini görüyoruz. Ee, bu konuda zaten diş çürük, çürümeleri, işte şekere yatkınlık, özellikle de insülin dirençli kişilerde sık sık tekrar acıkma görülebiliyor. Ee, en güzel içeceğimiz zaten su. E, sudan sonra ne gelir derseniz kesinlikle maden suyu. Hatta bazen düşünüyorum işte önce bile gelebiliyor. Neden? İçinde mineral var. E, kalorisiz bir şekilde biz magnezyum alabiliyoruz, çinkoymuş demir desteği sağlayabiliyoruz vücudumuza ve e, bu konuda da birazcık daha e, yurt dışında gördüğümüz kadarıyla bazı ülkelerde direkt e, mineral water olaraktan işte mineralce zengin sular e, satışta, onlar daha çok kullanılıyor. E, bizim de şu an kullanacağımız tabii ki tansiyon hastası değilse, ki öyleyse bile sodyumu düşük olan mineralli suları e, tüketebilirler. E, kesinlikle kolaymış, işte e, ne bileyim soğuk çaylarmış, işte içinde şeker olan her şeyden kaçacağız. E, bizim açımızdan genelde gelen sorular işte light kola olur mu, işte şekersiz zero'lar olur mu? E, yapılan araştırmalar e, bu light içeceklerinde vücutta şeker arayışına neden olduğu için dolaylı olarak iştah açtığını ortaya koymuş. Bu yüzden de bizim tüketeceğimizin e, yani asit istiyorsanız evet maden suyu, e, meyve suyu içmek istiyorsanız da hazır olanlar değil de evde yaptığımız taze meyvelerden ya da işte e, önceki senelerden kalan oluşturulan marmelatlardan yapmak daha faydalı olacaktır. Bağırsak posası, bağırsak hareketliliği açısından da posa olarak destek olacak. Şu an kayısı mevsimindeyiz. İşte kiraz, bu karışım meyveleri de direkt buzla smoothie şeklinde birleştirmek de mutlaka güzel olacaktır. Ee, yine örnek olarak işte kavun mesela buzluğa koyup e, onu naneyle işte buzla direkt blenderlamak. Yani gerçek meyveyi meyve suyuna, smoothie'ye dönüştürebilirsek süper. Kişisine göre değişiyor. E, kesinlikle bir sabiti yoktur. Ama biz sıfır virgül üç ile bunu çarparak buluyoruz. İşte yüz kiloluk insan üç litre su içmeliyken işte elli kiloluğun bir buçuk litrelik bir vücut ihtiyacı var. Ha, spor yapıyorsa işte bir saat kardiyo egzersizinde bulunmuştur. Evet, terlediği için, ter kaybına uğradığı için bu üç litreyi bir tık daha yükseğe çıkartmak zorunda. Ben genelde diyorum yine spor çıkışlarında da özellikle e, maden suyu desteği çok önemli. Ya da işte ağır çalışan kişilerde E, ağır işlerde, sıcak işlerde çalışan kişilerde su yerine maden suyu vücutta dolaşarak çıkacağı için, dolaşarak atılacağı için bir tık daha suya göre uzun süre vücutta durur ve e, yine destek olarak en mantıklısı su ve maden suyu olacaktır.